Marcus Aurelius Commodus Antoninus, milattan sonra 180-192 yıllar arasında Roma İmparatoru. Acımasız bir imparator olmuş, kötü yönetimi sayesinde kendisinden önce gelen 5 iyi imparatorun yarattığı barış ve huzur ortamını bozmuştur. Roma yakınlarında Lanuvium'da doğmuştur. Gençliğinde ünlü hocalardan ders aldı. Ancak bu dersler kötü ve zalim bir karakteri olmasını engelleyemedi. Sağlığının bozulmaması için hekim Galenus'un kontrolünde büyütüldü. Milattan sonra 178'de Bruttia Crispina ile evlendi. Babasıyla birlikte Tuna bölgesinde Markomannilere karşı yapılan askeri seferlere katıldı. Hükümranlığı döneminde pek çok senatör idam edildi. Pek çoğu da bu korkuyla yaşadı. Britanya'daki bir tanesi dışında büyük savaşlara girmekten kaçındı. İdare işleri çoğunlukla güvendiği görevlilerine emanet etti. Kız kardeşi Lucilla'nın da içinde olduğu ilk suikast girişimi milattan sonra 182'de gerçekleşti. Yara almadan kurtulduğu bu girişimden sonra korku içinde yaşar oldu. Bu yüzden makul olmayan, akıl sağlığından şüphe ettirecek davranışlar sergiledi. Kendisini Herakles yani Herkül ile özdeştirip Romalı Herkules adını aldı. Arenaya girip gladyatör gibi dövüşmeye kalkıştı. Takvimdeki aylara kendi ismini verdi. 300 genç kız ve erkekten oluşan bir haremi olduğu söylenir. Milattan sonra 191'de gerçekleşen ve kente büyük zarar veren yangından sonra giriştiği yeniden inşa faaliyetlerinin sonucunda Roma'ya Commodus'un kolonisi adını verdi. Ölümü danışmanları tarafından şampiyon bir güreşçiye banyoda boğdurulmasıyla oldu. Senato ve halk onun anısını lanetlediler. Bedeni Hadrianus'un anıt mezarına konuldu.